Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün yine başka bir şehirde olduğum için dedim ki kamerayı elime alıp bir video çekeyim. Belki bize güzel bir video çıkar. Arabalar çok fazla. Bir saniye. Bugün neredesin Bükre derseniz de bugün Edirne'deyim. Türkiye'nin bir ucundayım. Burada ne yapıyorsun derseniz de kuzenimin yanına geldik. Böyle bir günlük ufak bir gezinti olsun diye, değişiklik olsun diye. Kız kardeşimle birlikte Edirne'ye geldik bu sabah. Sakarya'dan aslında 5 saat falan, yani 4,5 saatte falan kendi özel aracınızla gelebiliyorsunuz ama biz otobüsle geldik. Bu arada araba kullanmaya başladım ve çok iyi olmadığım için, yani Sakarya'dan Edirne'ye gelirken İstanbul gibi bir metropolü geçmem gerektiği için arabayla çıkmadık bu sefer. İnşallah böyle birazcık daha ilerletirsem arabayla da bir yerlere gezeriz. Neyse, bugün otobüsle geldik dediğim gibi, sabah indik. Aslında şu an öğlen kahvaltı falan yapacağız. Şimdi o kahvaltı yerimize gitmeye çalışıyoruz. Size de böyle bir girizgah olsun dedim. Neredeyim, neler yapıyorum. Söylemek istedim. O zaman videonun devamında görüşürüz diyorum. Şimdilik kapatıyorum. Şimdi Karaağaç tarafındayız. Şurada arkamda bir tren görüyorsunuz. Bu tren 2. Dünya Savaşı'nın zamanında Almanya'dan getirilmiş. Burası Edirne'de Trakya Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Fakültesi'nin içerisinde, yani şu tarafta bir giriş var. Orada Güzel Sanatlar Fakültesi var. Orasının içerisinde dediğim gibi arkası 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir tren. İşte geldik, buralarda bir fotoğraf falan çekildik. Şimdi de karşımda kalıyor, size de göstereceğim birazdan. Lozan Anıtı var. Hemen bir saniye gösteriyorum.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi Meriç Nehri'ne geldik. Şu an birazcık karanlık görünüyorum ben ama şuradaki manzarayı size göstermek istiyorum. Arkamda Meriç Köprüsü'nü görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir görüntü. Hatta şu taraftan size böyle martılar falan var. Onu da göstereyim. Böyle martılar falan da var. Böyle güzel. Serin serin oturduk buraya. Bir de buradan. Şurası da Selimiye. Buradan görünüyor. Burası Meriç. Yani kısa bir Edirne turu oluyor diyebilirim. Öyle çok vaktimiz yok zaten. Bir gün içerisinde nereleri gezebilirsek. Şu an burası çok sıcak bu arada. Yani Sakarya'dan daha sıcak. Değil mi Eslem? Yani bayağı sıcak. O yüzden serinlemeye oturduk. Videodasın işte. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda Meriç Köprüsü'nün üstündeyim. Şu tarafı da göstereyim. Ve arkada da kızlar. Hep beraber merkeze doğru ilerliyoruz. Büyük bir ihtimal şimdi eve geçeceğiz. Evde birazcık dinleneceğiz. Sonrasında işte akşam yemek için Edirne'de malumunuz ciğer meşhur. Ciğer yemeye falan çıkmak istiyoruz. Selamlar. Şimdi bayağı bir zaman geçti sizinle görüşmeyle. Biz eve gittik. Meriç Nehri'nin oradan eve yürüdük. Sonra işte <laughs> dinlendik falan. Sanki böyle sınırdan yürümüşüz gibi bahsediyorum. <laughs> Öyle bir bahsediyorum.
Gümrüğü geçtik.
<laughs> Gümrüğü geçtik. Neyse. Eve gittik. Bayağı bir dinlendik falan. Şimdi saat aslında bayağı geç oldu. Ona geliyor herhalde. Ama ancak karnımız acıktı ve ciğer yemeye geldik. Tabii ki de Edirne'ye gelmişken meşhur ciğerinden de yemezsek olmaz. Onun için de
Aydın. Tabacı.
Aydın diye Aydın Tava Ciğer diye bir yere geldik. Burada meşhurmuş. Bir de arkada şey var. Ben buradan görüntü aldım, herhalde size gösteririm. Şimdi ben normalde ciğer falan yemiyorum ama herkesin dediğine göre buradaki ciğer güzelmiş. Yani biz de denemek için yarım porsiyon aldık. Şimdi siparişlerimizin gelmesini bekliyoruz. Sizi de böyle güncelleyeyim istedim.
Günaydınlar. Günaydın Eslem. Eslem'in morali bozuk. Sesi kısılmış hafiften. Bugün Edirne'deki son günümüz. Şimdi bir menemen yemeye gidiyoruz. Burada meşhur böyle güzel menemen yapan bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Kahvaltı yaptıktan sonra zaten dönüşe geçeceğiz. Bu vlog böyle günlük gibi, hani anlık gelişen küçük bir gezi oldu. Umarım severek izlemişsinizdir. Şu anda Selimiye'nin bahçesindeyiz. Şöyle bakın. Bana hep zaten Süleymaniye'yi anımsatıyor burası. Yani bahçe şeyi falan. Zaten hani Mimar Sinan'ın olduğu için normal bence. Neyse. <laughs> Derin mimari bilgimden sonra. İçerisi çok güzel. İçeriden de görüntüler aldım. Belki izlediniz siz bunu. Şey olarak çok güzel. Böyle kocaman bir bahçesi var. Ve böyle büyük büyük ağaçların altında insanlar oturmuşlar falan. Burası UNESCO tarafından da bu miras listesi var ya. Ne miras listesi oluyor?
Dünya tarihi miras.
Dünya Tarihi Miras Listesi'ne alınmış bir yapı. Ve gerçekten bilmiyorum, aşırı huzurlu. İçerisinin şeyi de çok hoşuma gidiyor. Kubbesinin o altındaki işleme aşırı güzel. Beni en çok etkileyen kısım orası herhalde. Evet, Selimiye'den çıktık. Şimdi burada da bu videoyu kapatmak istiyorum. Böyle 1,5 günlük tatlı bir Edirne vlogu oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.